Evet, merhaba değerli takipçilerimiz, bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün size ceviz kurutma rafından bahsedeceğim. Şimdi ceviz kurutma rafı iki bin yirmi üçte bir model değişikliği yaptık. Ondan tekrar video çekmek istedim ve aynı zamanda birkaç detayın daha altını çizmek istedim. Arkadaşlar şimdi ceviz kurutma mantığında maalesef bazı üreticilerimiz cevizini yere sererek kurutuyor. Bu o kadar büyük bir yanlış hareket ki. Ha bölgesine göre değişir ama hele nemli bölgelerde yere serdiğiniz ceviz, o serdiğiniz yere hele ki ısıtamıyorsanız inanın kurumuyor. Çünkü alttan hava girmiyorsa eğer cevizin kuruyacağı yerde, zeminde, o cevizin kuruması mümkün değil. Bir ayda zor kurur. İnanın bir ay diyorum size, bazı bölgelerde öyle bir şey oluyor ki Ekim'de hasat ediyoruz. Kasım'ın ortasına kadar kurumadığını görüyorum ben. Zaten Kasım'dan sonra havalar artık nemleniyor, o sıcaklıklar gidiyor, cevizi kurutamıyorlar resmen bildiğiniz. Bu da işte cevizde kalite kaybına sebep oluyor. Yani bir yıl gözüne baktığımız malı o kurutma noktasında inanın çöp edebiliyoruz. Ben bunları gördüğüm için evinde elektriği olmayan çiftçilere ya biz bunun ahşaptan versiyonlarını da çektik, farklı versiyonlarını da çektik ama tekrardan söylüyorum, evinde elektriği yoksa bir çiftçinin ahşaptan yaptığımız da verim vermedi. Yani sezonluk oluyor. İki sezonu zor görüyor. Diğer demir profillerden yaptıklarımız da uzun süreler gitmiyor. Her sene tamirat, tadilat gerektiriyor. Biz de dedik ya artık ya zaten bu kurutma raflarını yaparken biliyorsunuz daha önce iki yıldır satışını yapıyoruz. Bu yılla beraber üçüncü yıl oluyor. Yani üç yıldır bu rafları yapıyoruz ama rafları yaparken de her geçen gün raf modelleriyle ilgili, yani bu rafın modeliyle ilgili maliyeti düşürecek, verimi arttıracak seçenekleri de bir yandan geliştirmeye çalışıyoruz. Şunu söyleyeceğim. Evinde elektriği yoksa bir çiftçinin en mantıklı şekilde bu raflarda kurutabiliyor cevizini ve ceviz kurutma ile ilgili de elektriği olmayan üreticimizin başka seçeneği yok gibi gözüküyor. Şimdi gelin gelelim bu iki bin yirmi üç tipinde dediğimizde neler yaptık? Daha önceden biliyorsunuz boşaltma hazneleri ön tarafta değildi, bu orta kısımlardaydı. Ancak bu orta kısımlarda olmasının bir dezavantajı vardı. Yeni modellerimizde ön tarafa aldık çünkü bunlardan bizden inanın bu bir takım olarak geçiyor. beş katlı yapıp bir takım haline getiren de var. dört takım yapıp bir, dört kat yapıp bir takım haline getirenler de var. Ama ortalama ideali elimizin rahat karıştıracağı bir seviye olsun diye biz üç artı bir diyoruz. dört raftan bir kat oluşturuyoruz ve bu katlar arasındaki yükseklik tam hava alıp cevizin alttan kuruyacağını hesap ederek yapılmış bir boşluktur.
Bu modelimizde orta kısımdan koyuyorduk ve tekrardan söylüyorum, takım halinde bizden on takım alan var. Yani şöyle söyleyebilirim, rafa vurduğumda kırk adet raf alan çiftçilerimiz var ve bu rafları bitiştirip belli bir alanda kurutma yaptığı için bu ortadaki kapaklar engel oluyordu. Biz bu ortadaki kapakları iki bin yirmi üç modelinde ön tarafa aldık ve şu kapakları demonte olabilecek şekilde tasarladık. Artık üzerinde montajlı değil. Yani siz rafınızı doldurduğunuzda, bu rafı komple doldurduğunuzda beş tane daha rafınız olsa yan yana rahatça birleştirebilirsiniz bunları ve kapakların birbirine engel olmayacağı şekilde çok rahat bir alan kullanımı e, sağlamış oluyorsunuz kendinize. Bundan dolayı bu ön kapakları biz bu şekilde artık hem demonte hem de bu kısma çevirdik. Bu kısma koymamızın bir diğer sebebi de aynı zamanda artık bunları tırnaklı yaptık şu şekilde gördüğünüz gibi. Böyle tırnaklı yaptığımız zaman rafın arkasında tutan bölümlerinde çıkarmış olduk ve ekipmanda biraz daha tasarrufa gitmiş olduk. Bu tırnaklar buraya geçince artık engellemiş oluyor. Kapağın ileri geri gitmesini engellemiş oluyor. Daha az vidayla uğraştırıp daha pratik modeli, tabii yıl geçtikçe biz de kendimizi e, yaptığımız işlere bir şeyler katarak götürmeyi severiz. Ve bir şey yaptık oldu, bunu kullanın bundan sonra değil. Her sene sizden gelen yorumlara ve bizim kendi yaptığımız çalışmalara da bir şeyler katarak yeni modeller çıkarmaya çalışıyoruz. Çıkardığımız ilk ürünler olduğu gibi kalsın istemiyoruz ve arkadaşlar tekrardan söylüyorum, tahtadan yapılanlar çok sezonluk oluyor. Bu ömürlük oluyor. Zaten demonte bir ürün biliyorsun. Evet arkadaşlar, bir diğeri de şunu da söylemek istiyorum. Bizim kurutma rafımız ceviz kurutma rafı olarak geçiyor ama ben bunda kayısı kurutan insan da gördüm, fındık kurutan çiftçimizi de gördüm, badem kurutan çiftçimizi de gördüm. Yani her türlü ürünü rahatça kurutabiliyorsunuz ve hele kayısıda falan direkt gün kurusu olarak kurutuyorlar. O da hoşuma gidiyor. Farklı ürünlerde kurutma rafı olarak da kullanılabilir. Tabii ki bu spesifik kabuklu ürünlerde çok çok daha tercih ediliyor. En çok da fındık kurutması için e, sipariş veren çiftçilerimiz oldu. Fındıkçıların da çok işine yarayacak bir ürün. Yani biz ceviz kurutma rafı diyoruz ama bu sene hiç göndermediysek on takım belki fındıkçılarımıza gönderdik. Onlar da kullandı, çok memnun kaldı ve onlarla ilgili de ben ilerleyen dönemlerde video çekeceğiz. Badem kurutmak için de keza çok mantıklı bir seçenek. Ee, özellikle fındıkçılar kurutmada biraz problem yaşıyor. Çünkü fındık yerlerinin çoğunda elektrik yok arkadaşlar doğru düzgün. Yani Fındıkçı bölgeyi biliyorsunuz zaten, Karadeniz bölgesi. Bölgeler dağ, tepe, bayır. Yani o dağ, tepe, bayırların çoğunda eve elektrik zor geliyor. Gelen elektriğin de bir makineyi çalıştıracak gücü yok. Buradan fındıkçılara gerçekten net bir bilgi vermek istiyorum. Kullanıp çok güzel sonuç alan çiftçilerimiz oldu. Eğer kendileri de böyle bir çözüm arıyorsa onların da çok iyi işini göreceği bir üründür. Aynı şekilde e, tekrardan söylüyorum, bademi de çok güzel kurutuyor ama fındıkçıların en sevdiği yanı tabii herhangi bir elektriğe ihtiyaç duymaması. Yani fındıkçılar için bunu daha da özel tasarlayabiliriz. Çünkü fındıkta ne kadar alan az iş, alan işgal ederse o kadar daha iyi. Kat olarak beş kat altı kat daha iyi yapan var, taşıyabiliyor. Onu söyleyeyim yani fındıkçılara da cevizcilere de şu ayak profilleri ve şu gazaltı kaynakları, bunlara elektron elektrotla bile kaynak atmıyoruz. Gazaltı kaynak atıyoruz ki herhangi bir yük binme sırasında statik hesabı ona göre yapılmış. Gerekirse yedi yüz sekiz yüz kilo yesin ama herhangi bir noktasından çatlamasın diye hesaplandığı için bunu yani dört kat diyoruz ama beş kat altı kat dahi yapabilirsiniz. Tabii bu sizin alanınızla ilgili. Alanınız dardır, çıkabildiğiniz kadar kat çıkmanız gerekiyordur. Şöyle söyleyeyim, bu kat çıkmada sekiz kata kadar bir problem yaşamazsınız ki sekiz kattan sonrasına müdahale etmeniz çok zordur. Ondan dolayı da bununla ilgili aklınızda bir problem, bir soru işareti olmasın. Kat çıkmakla ilgili hiçbir problemi yoktur. Umarım sezon gelmişken de hem fındıkçılarımıza, hem cevizcilerimize, hem bademcilerimize ya da başka bir şey kurutmak isteyen üreticilerimize çok güzel bir üründür. Elektriği olmayan. Ya öyle bir şey ki erik de kurutun, elma da kurutun, Trabzon hurması da kurutun. Önemli olan bu işi devamlı yapıyorsanız, zaten bir bahçeniz varsa devamlı bir şekilde bir ürün alacaksınızdır demek. Ve sizin için de yani tahtadan yapma ya da nasıl söyleyeyim profil borulardan yapma basit seçenekler değil, böyle galvaniz kaplı ve gazaltı kaynaklı sistemler sizin işinizi görür, kaynağının atıldığı. Uzun yıllar hiç off demeden kullanacağınız ürünler lazımdır. Hatta biz bunun toplu alımlarında Ziraat Bankası'ndan kredilendirme sistemiyle de çiftçilerimize yardımcı olabiliyoruz. Yani Ziraat Bankası'na gidip bir takım için kredi kullanmak mantıklı değil ama yine hasatlı öde yöntem seçenekleriyle beraber beş yıl vadeli bir şekilde alabiliyor çiftçilerimiz. Bundan dolayı da e, üreticilerimizin gerçekten şunu net bildiğinden eminim, mallarını ne kadar iyi kurutabilirlerse o kadar iyi para kazanabilirler. Elektrikleri de yoksa uzun yıllar, bakın tekrar altını çiziyorum, uzun yıllar işlerini görecek sistem budur diyorum. Birkaç parçasından bahsedeceğim size buradan. Bunların kaynağı ve montajı yapılırken olabildiğince en kalın malzemeleri Kullanıyoruz burada. dört milim kalınlığında galvanizli sac vardır burada ve ayak plakalarına kadar kaynattığımız sürede en iyi gazaltı kaynağının üç yüz amperlik makineyle atmaya çalışıyoruz ve teker montajlarını da o şekilde yapıyoruz. Bu ön kapak zaten seyyar bir şekilde olduğu için her raf için bir takım için bir tane veriyoruz. Bu da ön kilit kapağı ve ortadaki taşıyıcı kolon dediğimiz saç, dört milim sacımız. Bunları inanın üç milim yapınca bile bu rafın kullanım yükü o kadar değişiyor ki. Yani üç milime çevirdiğimizde alabileceği cevizden belki elli kilo daha az alıyor. Bundan dolayı hem bunların kalınlıklarını hem ortadaki sacın kalınlığını hesaplarken hepsinin hesabını maksimum alabileceği verime göre hesaplıyoruz. iki bin yirmi üç raf modelimizde bu değişiklikleri yaptık. Sezon içerisinde kullanırken göstereceğiz sizlere. Birim alandan tasarruf edebilmek için bu ön kapakları demonte haline getirdik ve aynı zamanda da tekrardan dediğim gibi boşaltma haznelerini orta kısımlardan önlere çektik. Çünkü rahat bir şekilde biri rafını çektiğinde ortada uğraşmaktansa ön taraftan rahat bir e, ürünü paketleme, çuvallama e, yolu oluştursun diye böyle bir şey yaptık. Rafların kurutma sürelerine gelecek olursak arkadaşlar, makinede bile iki günde kuruyan ürünü rafta iki günde kurumasını beklemeyin. Ben bunu söylüyorum, bölgeye göre dört ila yedi gün arası değişiyor. Ama şunu bilin, bir rafta iki tur ceviz kurutulmaz kolay kolay. Bölgeye göre değişir, tekrardan söylüyorum. İç Anadolu bölgesindesinizdir, Niğde'de, Konya'dasınızdır. Belki iki tur kullanabilirsiniz ceviz kurutmakta bunu. Ama nemli bölgelerdesiniz, Bursa gibi bir yerde bir haftaya anca kuruyor. Bundan dolayı bu hesaplarınızı çok iyi yapın. Bizim raf modellerimiz gerçekten çok tutuldu. Ceviz kurutma raflarımız üreticilerimize de çok mantıklı geldi. Umarım bahçesinde hasat, bu sene hasat yapacak ve evinde elektriği olmayan üreticilerimizin yine çok iyi yanında çözüm ortağı olacaktır yine bu raflar. Ve biz raflarımızla ilgili bugüne kadar hiç negatif yorum almadık. Gerek kaynağından gerek paslanmasından hiçbir problem yaşamadık. Umarım bu senede hiçbir problem yaşamadan güzel bir sezon geçiririz ve evinde elektriği olmayan üreticilerimize mükemmel derecede sonuçlar verecek bir ürünümüzle, yeni modelimizle de hizmet veririz. Hatta şöyle göstereyim. Biz makinelerimizde hiçbir zaman e, şurada duruyoruz yetiyor demiyoruz. Silkeleme makinemizin e, şu en hassas topuz başlarından biridir ve şu topuz başlarında ağır dökümleri kullanarak bugüne kadar hiç şikayet almadık ama tekrardan bir üst modele geçiyoruz. Daha kaliteli, daha sağlıklı olacak şekilde yeni dökümlerle, yeni kaynak metotlarıyla Yani hiçbir ağaçta, yani taşa bile bağlasanız kopmayacak bir şekilde bir Ar-Ge çalışması yapmaya çalışıyoruz. Zaten silkeleme makinemizden bugüne kadar hiç negatif yorum almadık ama şöyle söyleyeyim, yeni kaynattığımızda ve boyadığımızda bu hale geliyor. Bu makinenin en hassas noktası bu. Bundan şikayet almamamıza rağmen güçlendirebileceğimiz ekstra çalışmaları yapmaya devam ediyoruz ki makinelerden yana üreticilerimizden hiçbir problem yaşamak istemiyoruz. Çünkü hasat sezonunda biliyoruz bir gün bir yıla bedeldir. Profillerimizde daha kalın profillere gitmeye başladık. Plazma kesimlerde daha hassas kesimlere gitmeye başladık. Bu tip makinelerde de olabildiğince daha kaliteli çalışmaları yapmaya çalışıyoruz. Aynı rafta olduğu gibi. Piyasada tabii biz ilk üreteniz bu kurutma raflarını. Bizden sonra birkaç firma üretmeye başladı ve bu kurutma rafları ile ilgili birkaç benim gördüğüm ürünlerle ilgili problemler de var ama tabii bu rekabet de hoş olmadığı için bunları çok fazla konuşmak istemiyorum. Biz kendi yaptığımız çalışmalara yönelmek istiyorum. Bir ziraat mühendisi ve ceviz uzmanı olarak yine raf üreticileri içerisinde tek firma biziz ve cevizin dalından koptuğu dönemden ta ki soyulup ayıklanıp sürülene kadar, rafa konulana kadar ki neler istediğini bilerek hareket etmeye çalışıyoruz ve her sene üstüne bir şeyler koyarak siz değerli üreticilerimize daha kaliteli ürünler çıkarmaya, sektöre daha verimli makineler üretmeye çalışıyoruz. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese iyi günler diliyorum.